Şimdi babaanne, devlet yardım veriyor, tamam mı?
Ha. Ha. Ha.
Onun için devlet bizden bir tane video istedi.
Ha.
Ne dersem tamam diyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Sen bakıma muhtaçsın, ben de sana bakıyorum diye ikimize de para verecekler.
Ha.
Sayın devlet büyüklerim, merhaba öncelikle. Ee, bu videoyu çekiyoruz çünkü babaannem bakıma muhtaç. Ee, gözleri çok iyi görmüyor. Kulakları çok iyi duymuyor. Şu an beni duymuyor zaten. Ondan sonra bazen altına işiyor.
<laughs>
<laughs> Gülme, gülme. Gülme.
İyi tamam.
Gülme.
<laughs>
Gülersen anlarlar. Tamam, ben ne dersem sen gülme, <laughs> cevap ver.
İyi hadi.
Gülme. Babaannem işte bazen altına işiyor.
Doğru. Kaçırıyor.
<laughs> Beni güldürüyor.
<laughs>
Babaannem bazen altına işiyor. Bez bağlıyoruz şimdi ona. Hasta bezi var. Ondan sonra değil mi babaanne?
Tamam.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Altıma kaçırıyorum de. Ben altıma yapıyorum. O yüzden torunum bana bakmak zorunda de.
Oğlum yalan söylersen nasıl olur?
Bir şey olmaz. Para verecekler.
Ha, sana versin de bana bir şey ben, ben istemiyorum ben.
Tamam işte bana verecekler. Sen öyle. Tamam sen öyle de bana verecekler.
Ha.
Ben altıma kaçırıyorum de bez bağlıyorlar de.
Gelip bakarsalar ne olacak?
Yok bakmazlar. Video çekiyoruz ya işte.
Ha.
Hadi söyle.
Allah bana bırak ya oğlum bırak.
<laughs> Niye ya? Aylık yirmi milyar para verecekler bana.
Para ver. Ha?
Aylık yirmi milyar para verecekler bana.
E sen de çalışmıyor musun?
Çalışıyorum da yirmi milyar da ekstradan verecek.
Şimdi benim için de bilmiyorum. Bu, şimdi doğru olmaz bunlar.
Niye?
Ben hacıyım, hocayım.
E tamam, insan altına işeyemez mi?
Şimdi
Bir şey olmaz ki hacı hoca olunca.
şimdi yalan söylemenin yani bir anlamı yok.
O zaman ne diyelim?
Ben bakıma muhtacım, torunum bana bakıyor.
Tamam.
Doğru yani belim tutmuyor, başım tutmuyor, gözüm görmüyor mesela.
Gözüm görmüyor.
Sen dedene de de, de şey diyor.
Tamam, onu da yaparız. Bunu kabul ederlerse onu da yaparız.
Ha, ona da şey sen.
Senin de duymuyor.
Ona. Ay, benim de duymuyor.
Tamam.
Ben seksen yaşındayım.
Tamam.
Bazı muhtaç, muhtaçsın tabii ki. Ama sana versin de ben Alman oğlum.
Sen istemiyor musun?
Yok ben istemem.
O zaman tamam. Tamam, bunu göndereceğim birazdan şimdi.
Ha.
Bu videoyu.